Herkese merhaba arkadaşlar, adım Hakan Güler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Diye Baby in Yelllow adlı korku oyunu arkadaşlar. Kaldığımız yerden aşağı devam ediyoruz. Anası başladı arkadaşlar, korku oyunu başladı. Ya Allah bismillah arkadaşlar. Acaba nerede kalmıştık arkadaşlar? Acaba şeyde kaldık. Üçüncü gecede kaldık. Üçüncü gecede kalmış arkadaşlar. Burada kalmıştık. Arkadaşlar videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı sevinirim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Allah bismillah. Anası başladı arkadaşlar. Ama dur, interneti kapatayım. İnternet çok açık. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kaldığım şeyden. Önceden ne olmuştu? Burada bir tane kargo gelmişti herhalde. Dur. Burada bir tane kargo gelmişti. Ha dur, kargo galiba en son gelecekti ya. Ha dur, kanepeye git diyor lan. Kanepeye dinlemem lazım. Ay, bebeğe bakacağız. Evet, burada kalmıştık arkadaşlar. İlk önce şu bebeğe bakalım. Selamünaleyküm. Ne oldu? Çık ve kapıyı kapat diyor. Tamam. Kapıyı kapattık, tamam. Yiyecek bir şey bu. Peynir ve tost ne dersin? Aa, yemek yapacağız. Tost yapacağım abi. Şu an bebeğe tost yapacağım. Ama nasıl yapacağım? Aa dur. Ekmek burada lan. Ekmek buradaysa içine koyacağım. Abi ben nasıl yapacağım tostu ben ya? Abi yanlış yapıyoruz lan. Nasıl yapacağım tostu? Bunu tam böyle. Şunu şöyle yapsak. Ondan sonra domates koyalım. Vallahi bebek acıkmış ya. Tamam. Bir de salam koyalım. Belki no, soğan koyduk lan. Tost dedi ya. Bunu atacağım ya. Tost dedi. Ve salam koyalım. Tamam. Başka bu ne? Bir dilim al diyor. Bu neymiş? Aa bu tost yerine olmaz ya. Bunu da bir tane alalım. Acıkmış ya. Şimdi kapat kapıyı. Tamam. Tamam. Tost oldu vallahi. Allah. Anlayarak ben ne oldu lan? Besle beni mi? Na çüş ama ya. Oo bu patladı. Nasıl besleyeceğim seni ya? Aa bu ne lan? Gizli bölme. Amanın. Anasa bakın, gizli bölme buldum burada. Selamünaleyküm. Anasa bak, gizli bölme buldum. Gizli bölme alalım.
Ay ya! Kapı kapandı lan. Selamünaleyküm. Ay. Burada kaldım lan. He? Oha. Abi. Oyun iyice değişmiş lan. Çıkışı bulacağım lan ben şimdi. Abo. Nereden gideceğim? Aa burası mı lan? Aa burası mı? Dur. Buraya aklına fikir aldım. Başka yere bakayım. Anne dur. Önce ve E T'ye bakmam lazım arkadaşlar. Şu an ben neredeyim? Karda bölme. Aa galiba burası arkadaşlar. Ben buldum. Oo. Buradan çıktım resmen. Selamünaleyküm. Abi bebek çok kızmış baksana. Ona. Abi bebek çok kızmış. Oha şuna bakın, ağzına bakın. Oha. Ona su surata bakın ya. Aa! Hadi seni besledim valla. Kendine gel bak hadi. Ona bebek kendine değil. Otur şuraya. Of bebek ya otur işte. Allah ekber ne oluyor? Bak bak kendine gel bak. Altına değiştir diyor. Ah aferin orada dur. Aa! Ay ne oldu lan? Ay şeytan oldu. Anlatım abi. Aa, bana saldırıyor lan bu. Abo bebek değişiyor şu an. Abi şuradan döneceğiz. Ah bebek yapma bunu bana. Bebek. Bebek kendine gel. Sana ya of. Dur ya ben bir şey bulacağım. Allah'ım ya Rabbim ne bulacağız? Kilitli çoğu bunların ya. Aa! Ana ne ya? Ne yapacağım ben ya? Bir şey bulacağız. Ha bu ne? Ana ne bulacağım ya? Altına destur diyor. Bebek. Allah'ım ya Rabbim dot durmuyor.
Ama ne yapacağım arkadaşlar? Ne yapabilirim? Kafayı kısıldım. Bebek. Bebek kendine gel. Ay. Ay ne yaptım abi? Ama bebek kafayı yedi. Altına düştü. Üst katı acil durum camı kır. Acil durum camı nerede? Aa buymuş abi. Acil durum. Ay koş. Bebek kendine geldi şimdi. Al bak, el bebek al. Ay. Allah'ım yapıyor bebek, ne oldu böyle? Haydi bismillah. Aa bebek, aa işte bebek kendinden geçti şu an. Aa bebek kusu gelmiş. Uyudu galiba lan bebek. Oy olmuş biraz dağılmış la. Aa! Lan ne oluyor lan? Ben oraya hayatta gitmem ben. Aa karan. Aa! Ev düşüyor gene ya. Aa bu taraf kapanmış. Abi ya. Ne yapacağım ben şimdi? Onda ben odaya asla girmem. Bak bu oda çok korkunç. Bana bakıyor valla. Hep kapattım üstüne kapıyı. Selamünaleyküm. Ne oldu sana? Bebek sakinleşti diyor lan. Tamam bak sakin ol bak. Sana şimdi masal anlatacağım. Bebeğe nasıl masal anlatamıyorum ki kafayı yemiş. Aa. Aa ne oldu lan? Ay aklım çıktı ya pardon. Ana bebek kafayı yedi lan. Bebeğe ne oldu böyle? Aa pardon arkadaşlar. Ay. Allah'ım yarabbim aklım çıkıyor ya. Çıkamadım şuradan bir tane. Aa bir daha baştan başladı. Dur acaba orada kaldı. E, checkpoint vardır ya. Checkpoint vardır. Checkpoint olmaz mı? Olur ya. Abi checkpoint de vardır belki. Bir de baştan başlamaz mı? Checkpoint kesin vardır arkadaşlar. Checkpoint vardır kesin.
İnşallah başa dönmemiştir arkadaşlar. Yok, başa dönmüş. Allah başa dönmüş arkadaşlar. Burada başlamıyordu oyun. Vallahi başta buradan başlamıyordu ya. Allah burada başlamıyordu. Vallahi arkadaşlar burada başlamıyordu ya. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Galiba bir yerde aşağı hastalık oldu. Arkadaşlar. Bir dahakine arkadaşlar yarın çekeriz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.